Batıkent'te bir yılı aşkın süredir ulaşım oldukça fazla çile haline dönüşmüş durumda. Metro sürekli bozuluyor, Çay yolunda olduğu gibi. Aktarma yaparken mahalle otobüslerine tekrar para ödemek zorunda bırakılıyoruz. Semt içi dolmuşlara en kısa mesafeye bile 2,25 TL vermek zorunda kalıyoruz. Ve mahalleler arası seferler yok. Uğur Mumcu'dan, İnönü'den hastaneye gitmeye çalıştığımızda 3 araç değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ve bunun gibi bir sürü ulaşım problemi var Batıkent'e dair. Biz de bugün Batıkent Ulaşım Hakkı Meclisi olarak bu sorunların bir muhatabını bulabilmek adına günlerdir Batıkent'te, sokaklarda, pazarlarda, muhtarlarla birlikte aynı zamanda topladığımız imzaları teslim etmeye geldik. Batıkent Ulaşım Hakkı Meclisi'nden temsilci arkadaşlarımızla birlikte basın açıklamasının ardından imzalarımızı teslim edeceğiz. Ama bu sadece bir uyarı tabii ki Büyükşehir Belediyesi için. Çünkü biliyoruz ki onlar kolay kolay bizim hakkımızı vermeyecekler ve eğer bu uygulamalar devam ederse bizim de farklı biçimde eylemlerimiz devam edecek. Hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz bizler.
Batıkent Ulaşım Hakkı Meclisi olarak bugün buraya Batıkent'te aylardır yaşadığımız ulaşım sorunlarını dile getirmek için geldik. Batıkent'te semt içi dolmuşlarının 2,25 TL olmasına, aktarma yaparken 67 kuruş ödemeye, mahalleler arası yolculuk yaparken 3 araç değiştirmeye, Kızılay'dan gelen son metronun 23'te olmasına itirazımız var.
Batıkent'te yaşanan sorunları halkımıza sorduk. Dilekçe yazdık, imza istedik. 10.000 imzayı kısa bir sürede topladık. Bugün buraya getirdik. İmza toplarken gördük ki Gökçek kurunun yanında yaşı da yakıyor. Gökçek'e oy veren yurttaşlarımız da en çok imzayı atanlar arasındaydı. Gökçek Batıkent'te sol oy potansiyeli yüksek diye hizmetleri aksatırken kendine oy verenleri bile yakmayı göze almış durumdadır. Sinyalizasyon sistemini yeniliyoruz diyerek gece seferleri iptal edildi. Hadi metroda sinyalizasyon sistemlerini yeniliyorsunuz. Peki neden otobüs seferleri koymuyorsunuz? Batıkent'te bir mahalleden Yeni Mahalle Devlet Hastanesi'ne ulaşmak için özel araçla 10 dakikada gidilirken toplu ulaşım araçlarıyla ulaşabilmek için en az 2 ya da 3 araç değiştirmek gerekiyor. Mahalleler arası geçiş için toplu ulaşım hattı konulsa sorun çözülecek. Fakat tüm taleplere rağmen bu hat ısrarla konulmak istemiyor. Ve bizler diyoruz ki semt içi dolmuşlarda indi bindi uygulansın, o da 1 TL olsun. Toplu taşıma araçlarında aktarma parası alınmasın.
Gece seferleri tekrar başlasın. Metro ve otobüs seferlerinin sayısı artırılsın. Mahalleler arası geçiş hatları konulsun. Batıkent içi sefer yapan Ege otobüsleri parasız olsun.
Ulaşım haktır, engellenemez.
Ulaşım haktır, engellenemez.
Ulaşım hakkımız engellenemez.
Ulaşım hakkımız engellenemez. Ulaşım haktır, Gökçek sahtekardır. Ulaşım haktır, Gökçek sahtekardır.
Evet arkadaşlar, ben Batıkentli Ulaş. Bu kampanyayı Batıkent'te ulaşamadığımız için çıkardık. Yani yürüye yürüye 2 haftadır buraya gelmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz zaman da bir polis barikatı önümüze geçti ama kaplumbağalar inatçı hayvanlardı. Nihayetinde imzaları gerekli yere getirmek için geldik. Ben kaplumbağa olduğu için sadece ulaşım sorununu kendim yaşıyorum zannediyordum. Ama bu imzalar gösteriyor ki bütün Batıkent halkı ulaşım sorunundan muzdarip. Bütün Batıkent halkı bu ulaşım sorununu yaşıyor. Şimdi hep birlikte topladığımız 10.000 tane imzayı Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne teslim ediyoruz.
20 de her biri, her bir tanesi.
Dilekçe olarak 500 adet.
Sayar mısınız?
500 lira.
Şu kutuyu alalım tekrar.
Bence
Yok, bu farklı, bu farklı. Sizin isminiz neydi?
Batıkentli Ulaş.
Hayır hayır.
Mustafa'ya verin göster. Mustafa'ya verin göster.
Ayın kaçıydı bu? Hocam ayın kaçıydı?
Bugün bir süredir, uzun bir süredir Batıkent'te yaptığımız çalışmalar sonucu topladığımız 10.000 adet imzayı Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı'na teslim etmiş bulunuyoruz. Ve yine Batıkent yurttaşlar olarak, Batıkent'in sakinleri olarak eğer ki bu taleplerimiz yerine getirilmezse, eğer ki Ulaşım Dairesi Başkanlığı Batıkent'teki ulaşım sorununu çözmezse yine burada kapılarına dayanacağız.
Ulaşım hakkımız söke söke Alırız. Ulaşım hakkımız söke söke alırız.